Benim sorum birazcık daha somut bir olay üstünden olacak. Biliyorsunuz son zamanlarda bir Taksim'de bomba patladı ve e, sosyal medyaların kapanmasından hiçbirimiz hiçbir habere ulaşamadık. Bu durumun aynısının seçim gecesi olması durumuna karşılık ne gibi önlemler almayı planlıyorsunuz?
Altılı Masa olarak e, parlament e, iktidara gelindiği takdirde parlamenter sisteme geçiş olacağı söyleniliyor. E, eğer iktidara gelindiği takdirde e, başkanlık sisteminde, e, mevcut sistemde e, kalınma ihtimali var mı? Fikir değiştirme ihtimali var mı? Bizler vatandaşlar olarak ve gençler olarak şu anki mevcut sistemin antidemokratik olduğunu düşünerekten parlamenter sisteme geçişi zorunlu olarak görüyoruz vatandaşlar olarak. E, Altılı Masa'dan herhangi bir parti e, başkanlık sisteminde kalınmasına dair bir fikir belirtirse nasıl bir yol izlenecek? E, mevcut Cumhurbaşkanı nasıl bir yol izleyecek?
Eee, bildiğiniz üzere şu anki gençler diğer kuşaklardan çok daha eee, ayrıldığı söyleniyor. Özellikle sosyal medyada vesaire. Siz partiniz olarak eee, gençleri nasıl yakalamayı planlıyorsunuz? Onlara nasıl ulaşmayı planlıyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Teşekkürler.
Olacak. Olası iktidarınızda veya şu an Türkiye'yi ortamı yirmi yıldır yakinen e, gözlemleme fırsatı buldunuz. Türkiye demokrasiye, e, demokrasi adına neler kaydetti, neler kaybetti ve bir şekilde Türkiye hak edilmiş bir hakka, e, şey buna layık mı? E, hak edilmiş bir demokrasiye ve siz olası iktidarınızda e, halktan yana mı yoksa haktan yana mı bir politika izlemeyi düşünüyorsunuz? Siz halkın yanında mısınız, hakkın yanında mısınız? Teşekkürler.
Şimdi eğitim sistemiyle ilgili şunu söyleyeyim. Eğitim sisteminin tümüyle iflas ettiğini düşünen birisiyim. Eğitim sisteminin yeniden yapılandırılması lazım. Başarılı bir eğitimin göstergesi şudur. Eğitim alan kişinin ister kreşte olsun, ister üniversitede olsun, merak duygusunu büyüten eğitim başarılı bir eğitimdir. Yani hayatı sorgulayan, geleceği sorgulayan, geçmişi sorgulayan, güzel bir gelecek nasıl inşa edilebilir diye düşünen bir eğitim, düşünmeyi sağlayan bir eğitim başarılıdır. İşin özü budur. Bizde ise eğitim sistemi ezbere dayandığı için ve hayat tümüyle test çözmeyle geçtiği için merak duygusunu büyüten, geleceği nasıl olabilir, geleceği nasıl inşa edebiliriz diye düşünmeyi engelleyen bir eğitim sistemimiz var. Buradan eğitim sisteminin çıkması lazım. Eğitim reformunda en başarılı ülke Finlandiya'dır. En başarılı ülke. Ve biz eğitim reformunu başarıyla yapan ve bütün dünyanın da kabul ettiği bu başarılı eğitim reformunu yapan bakan yardımcısını Türkiye'ye davet ettik. Türkiye'ye geldim. Milli Eğitim Bakanlığı dahil olmak üzere eğitim bileşenlerinin tümüne haber gönderdik. Bakın biz davet ettik. Finlandiya'da eğitim reformunu nasıl yapmışlar? Gelin siz de dinleyin dedik. Yazarlar da dahil eğitim konusunda Yazı yazan yazarlar da dahil olmak üzere. Bir kısmı geldi, bir kısmı gel- gelmedi ama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan hiç kimse gelmedi. Bu biz büyük ölçüde yararlandık e, oradan ama eğitimi başarılı kılmanızın yollarından birisi de, temel yollarından birisi de öğretmeni toplumun saygın bir kişisi yapmanızdır. Ay başını nasıl getireceğim diye öğretmen düşünürse kendi bütün gücünü, birikimini öğrenciye veremez. Başka şeyler düşündüğü için öğretmeni toplumun en saygın kişilerinden ya da konum, o şekliyle konumlandırmanız lazım. Şöyle ifade edeyim, biz bir öğretmenler meslek kanunu çıkaracağız. Hakim ve savcıların ayrı bir yasası nasıl varsa öğretmenler için de ayrı bir yasa olmalı. Öğretmen üniversiteden başlayıp kreş öğretmenine kadar bütün kademelerde toplumun en saygın kişisi olarak konumlanmalı. Öğretmenin iyi bir aylık alması sağlanmalı. Kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli, ücretli öğretmen diye ayrım olmamalı. Öğretmen öğretmendir ve dolayısıyla iyi bir aylık almalı. Üniversiteler YÖK'ün kaldırılması gerekiyor. Üniversitelerin kendi kültürlerini oluşturması gerekiyor. Üniversitelerin kendi dekanlarını özgürce kendilerini belirlemesi gerekiyor. Üniversite bilgi üreten kurum haline gelmeli. Bilgi üretmeyen bir kuruma üniversite adı zaten verilemez. Ben Amerika'ya gittim. Herkes efendim yok Kılıçdaroğlu icazet almaya gitti falan diye. Hayır, Amerika'da teknoloji konusunda ve bilim konusunda dünyanın bir numaralı üniversitesi M I T'ye gittim. Oradaki hocalarla görüştüm. Öğrencilerle görüştüm. Nanoteknoloji bölümüne gittim. Yani bilimde ve teknolojide gelişmelerin nasıl olduğunu ve Türkiye'nin nerede durduğunu da gördüm orada. Sonra İngiltere'ye gittim. İngiltere'de de gezdim. Orada da üniversiteleri gezdim. E, teknolojiyi, e, tasarımı, sanatın nasıl bir araya geldiğini, bir üniversitede nasıl bir araya geldiğini gördüm. Şimdi siz bunları, eğer siz ülkenizi yönetecekseniz, dünyadaki gelişmelerden habersizseniz siz ülkenizi yönetemezsiniz. Yani yönetmekten kastedeyim, ülkeyi geleceğe taşımak konusunda. Yoksa iç kavgalar içinde kendimiz o kısır çekişmelerle gidiyoruz zaten. Ama bu bize bir şey kazandırmıyor. Türkiye'yi ileriye taşımanın yolu üniversitelerdir. Hiç kimse unutmasın. yirmi birinci yüzyılın en önemli, toplumu ileriye taşıyan en önemli aktörü üniversitelerdir. Bilgi üretmeyen bir ülkenin geleceği yoktur.
Osmanlı'nın batışı sanayi devrimini kaçırmasından olmuştur. Şimdi teknoloji çağındayız. Ve siz teknoloji devrimini kaçırırsanız sonunuz pek parlak olmaz. Tek örnek vereceğim. Hepinizin cep telefonları var büyük bir ihtimalle. Hiçbirisi Türkiye'de üretilmiyor. O zaman Türkiye'nin pozisyonu ne? Katma değeri yüksek ürün üreten ülkelerin pazarı olmak. Biz pazar değil, üretmek istiyoruz. Kim yapacak bunu? Üniversiteler. Eğer siz üniversiteleri bilgi üreten kurumlar olmaktan çıkarıp, efendim bizim partinin arka bahçesi olsun, siyasetin arka bahçesi olsun dediğiniz andan itibaren orası üniversite olmaktan çıkar. Üniversitelerin bir başka özelliği, her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı mekanlardır üniversiteler. Vay efendim sen neden böyle düşündün diye üniversite hocasını üniversiteden atarsanız orası üniversite olmaz. Orası başka bir şey olur. Yüksek yetenek inşası diye bir kavram var. Belki hiç duymamışsınızdır. Bir toplumun yüzde bir buçuk ikisi üstün zekalardan oluşur. Ve siz bunları kendi ülkenizde tutmak, ayrıca dünyanın diğer ülkelerindeki zeki çocukları da kendi ülkenize getirmek zorundasınız. Silikon Vadisi böyle kuruldu. Buharlı motor böyle keşfedildi. İngiltere vatandaşlık için aradığı koşullardan birisi şu. Dünyanın en önemli yirmi üniversitesinden mezun olanlara hiçbir koşul aramadan vatandaşlık veriyorum diyor. Gelin diyor. Biz iki yüz elli bin dolara daire alırsan vatandaşlık veriyoruz. Aradaki farka bakın. Siyaset kurumu bunun yani farkında olmak zorunda ama üniversitede okuyan öğrenci de bunun farkında olmak zorunda. Aksi halde ülkemizi büyütemeyiz. Efendim Taksim seçim gecesi de sosyal medyada şey olursa, burada önemli olan şu. Siz sandıklara sahip çıkacak mısınız? Yani vatandaşın verdiği oya sahip çıkacak mısın? Biz bunun üzerinde duruyoruz. Onların beklentilerine göre politika oluşturursak sonuç alamayız. Biz kendi beklentilerimize göre ve vatandaşın güveni içinde gidip sandıkta oy kullanabileceği bir süreç yaratmak zorundayız. Ne yaptık bununla ilgili? Şöyle, Türkiye'de yaklaşık iki yüz bine yakın sandık var. Her sandıkta görevli arkadaşlarımız olacak. Her sandıkta. Görevli olan her kişi, e, ilçe başkanı bize listeyi gönderiyor, il başkanı bize listeyi gönderiyor. Bunlar sandıkta görevlidir, C H P görevlileridir diye. Adı, soyadı ve telefonu var. Biz buna rağmen genç gönüllü arkadaşlarımız var. Onlar her bir ile ve ilçeye telefon ediyorlar. Hangi sandıkta görevlisiniz?
Şu sandıkta görevliyim diyorsa yanına bir artı koyuyoruz. Biliyor. Gidecek sandıkta görev yapacak. Efendim haberim yok, kim yazdı bunu diyorsa yanına bir eksi koyuyoruz. İl başkanını, ilçe başkanını arıyoruz. Bu kişiyi listeden çıkar ve yeni bir isim koy. Büyük merkezlerin tümünde barolarla sözleşme yaptık. Her bir okulun önünde bir, mutlaka bir avukat olacak. Yani sorun çıktığında bizim oradaki görevli avukat hemen gidip olaya müdahale edecek. Buna benzer bütün sorunlar biliyoruz ama sorunların tümünü çözeceğiz. Sizden tek istediğimiz sandığa gidip oy kullanmanız, o kadar. Yani onun dışındaki güvenliği, her şeyi biz alacağız. Ayrıca sandık başında olan arkadaşa cep telefonuyla fotoğrafını çekecek ve bize gönderecek. Yavaşladı. on dakika sonra gelir, on beş dakika sonra gelir. Önemli olan tutanağı imzaladığı andan itibaren onun fotoğrafını çekmiş olması ve bize göndermiş olması. Biz burada toplayacağız. Biz bunun denemesini İstanbul seçimlerinde yaptık. Yüksek Seçim Kurulu bir ara seçim sonuçlarını vermedi. Ama bizim elimizde bütün tutanaklar vardı. İsterse üç gün sonra versin. Ne fark eder? O tutanaklar zaten elimizde. O çerçevede bir çalışma yapıyoruz. Altılı Masa parlamenter sisteme geçiş konusunda vazgeçerse veya ya başkanlık sistemine devam edelim. Tabii şu çok önemli. Seçeceğiniz Cumhurbaşkanı adayı egosunun esiri olmayacak. Egosunun esiri olursa şöyle bir tablo ortaya çıkar. Oh ne güzel ya, Cumhurbaşkanı seçildim. Bir imzayla her şey oluyor. Nereden çıktı bu güçlendirilmiş parlamenter sistem? Ben bunu kabul ediyorum ve böyle devam edeceğim. Derse olmaz mı? O nedenle Cumhurbaşkanı adayının egosunu yenen, devleti bilen, devleti tanıyan, e, altılı masayı yine çalıştıracak olan temel bazı kararları beraber müşterek e, alma e, sözü veren birisinin olması lazım. Bu çerçevede hareket ediyoruz. Başkanlık sistemde kalma ihtimali var mı? Hayır. E, gençleri nasıl yakalayacaksınız e, diye bir soru geldi. Üniversiteyi bitirmiş işsiz bir genç iş ister. Onun beklentisi iş nasıl olacak diye. Atama bekleyen öğretmen var. Onun beklentisi atama nasıl olacak atama diye. Dolayısıyla her bir alanın kendine özgü, üniversitede öğrenci olanların onların da kendilerine göre beklentileri var. Mezun olduğumda rahatlıkla bir yere girip çalışabilecek miyim? Ve daha da önemlisi bütün bunların üstünde gençler özgürlük istiyorlar. Yani benim özgür dünyama neden siyasetçi müdahale ediyor? Benim tweetime neden müdahale ediyor diye eleştiriler de var. Bu çerçevede biz gençlere yaklaşıyoruz. Gençlerle konuşuyoruz. Geleceği büyük ölçüde yurt dışında arayan umutsuz bir gençliğimiz de var. Yani bu gidişten kaygı duyan ve geleceği dışarıda arayan. Neden gençler e, umutsuz ve geleceği yurt dışında arıyorlar? Bunun temel bir nedeni var.
Benim kuşağım, bizler babamızdan daha iyi bir eğitim aldık ve babamızdan daha iyi bir gelir standardını yakaladık. Sizin kuşağınız ise babanızdan daha iyi bir eğitim almanıza rağmen, babanızdan, annenizden daha iyi bir eğitim almanıza rağmen onlardan daha düşük bir gelire mahkum ediliyorsunuz. Bu umutsuzluk yaratıyor. Bunu sakın unutmayın. Bu bizim Cumhuriyet tarihinde ilk kez yaşanıyor. İlk kez. Daha iyi eğitim alan bir kuşak annelerinden ve babalarından daha düşük bir gelire mahkum ediliyorlar. Çünkü gelir dağılımında olağanüstü bozulma var. Şöyle bir örnek vereyim. Yani Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden mezun olan birisi, iş arıyorum bulamıyorum dedi. Anneannemin emekli aylığını alıyorum dedi ve utanıyorum dedi alırken. Bana anneannem bana veriyor diye. Ve utancımı yenmek için dedi doktora programına başladım. Gene bana öğrenci desinler ve anneannemden ben emekli aylığından biraz para alayım diye. Bu tablo umutsuzluk yaratıyor ve gençler yurt dışına gitmek istiyor. Yurt dışında ise bütün gençlere kapı aralanıyor. Gelin diyor. Çünkü sıfır maliyetle üniversite mezunu olacak. Sıfır maliyet. Hiçbir maliyeti yok. Bütün maliyeti zaten Türkiye çekti. Annelerin çekti, babaların çekti. Oraya gidiyorsunuz, sıfır maliyet üniversite mezunu birisi alıyor. Buradan çıkarmak lazım Türkiye'yi. Efendim demokrasi neler kaybetti? Çok şey kaybettik aslında demokrasi. Bir şey yaşadık aslında. Yani Türkiye'de insanımız yaşayarak görmek, okuyarak değil. Yaşayarak görüyor ve kararını ondan sonra veriyor. Demokrasinin nasıl kaybedildiğini gördük. Her darbeden sonra, askeri darbeden sonra veya askerlerin her müdahalesinden sonra bir hukuk oluştu, özel bir hukuk oluştu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna darbe hukuku diyoruz. Darbe hukuku. Darbe hukukundan arınmadıkça sistem demokrasi olmaz. YÖK bir darbe hukuku ürünüdür. Seçim kanunu bir darbe hukuku ürünüdür. Buradan gerçek anlamda demokrasiyi getirmeliyiz. Darbe hukukundan hukuk sistemini arındırmamız lazım. Örnek, sandığa gideceksiniz, oy kullanacaksınız. Milletvekili seçeceğinizi sanıyorsunuz. Siz milletvekili seçmiyorsunuz ki. Milletvekilini seçen genel başkanlar. Sizin önünüze liste konuyor. Siz listenin altına oy veriyorsunuz, oyunuzu kullanıyorsunuz. Yani millet kendi milletvekilini seçmiyor. Neyin ürünü bu? Darbe hukukunun ürünü. Peki bizim dışımızda bunu dile getiren var mı? Kimse getirmiyor. Herkes hayatından çok memnun. Diyeceksiniz ki peki bunun doğurduğu sonuç ne oluyor? Yani böyle olsa ne olur?
Parlamentonun iradesi ipotek altına alınıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün en güçlü olduğu dönemde bile meclis Mustafa Kemal Atatürk'e başkomutanlık yetkisini sadece üç ay süreyle vermiştir. Yetki bendedir demiştir. Vermem. Mücadele mi edeceksin? Sakarya Savaşı, diğer savaşlarda üç ay süreyle verdim, üç ay sonra gel meclise tekrar bilgi ver. O nedenle adı Gazi Meclis'tir. Şimdi yok öyle bir şey. Demokraside çok şey kaybettik ama kazanmak zorundayız. Gerçek anlamda demokrasi geldiği zaman demokrasinin bir başka özelliği de kişilerin can ve mal güvenliğinin korunması demektir. Şimdi yabancı sermaye gelmiyor. Niye gelsin? Yerli sermaye yatırım yapamıyor. Nasıl yapsın? Bugün en güvendiğiniz adam, kızıyorsanız ona derhal bir tane gizli tanık bulursunuz. Gel şunun aleyhine bir ifade ver dersiniz. Gider ifade verir. Cebine de iki milyon para koyarsınız. Bu adam şöyledir, böyledir vesaire diye. Adamın evine baskın yaparsınız. Fabrikasına baskın yaparsınız. Yapabilir misiniz? Yaparsınız. Çünkü elinize gizli tanık var. Sonra dosyasına gizli kararı koyarsınız. Avukatı bile niye tutuklandığını bilmez. Aylarca bekleyebilir. Hatta yıllarca bile bekleyebilir. Sonra getirirsiniz yargılamada. Orada istediğiniz hakimi de tayin edersiniz oraya. Mahkum ettirirsiniz. Bu adam yatırım yapar mı? Yapmaz. O nedenle çok şey kaybettik ama kazanabiliriz. Hak mı, halk mı? İkisi de. İkisi de. Hakkın olmadığı yerde, sizin hakkınızın savunulacağı bir mekanizmanın olmadığı yerde zaten halk da olmaz yani. Her birimizin tek tek hakları var ve demokrasi geliştikçe bu haklar artıyor. Fakir olan birisi su parasını ödemedi diye suyunu kesemezsiniz. Bu insan haklarına aykırıdır. Elektriğini söndüremezsiniz. Evde çocuk varsa, yaşlı varsa, engelli varsa nasıl elektriğini söndürebilirsiniz? Bu onun hakkıdır zaten. Şimdi internet hakkınız var. Sizin internetinizi kesemezler. Siz dünyayla iletişim kurmak zorundasınız. Bu, bu hakların sağlandığı ve bu hakların savunulduğu alan halkı oluşturur. Benim hakkım var diyecek. Bana kimse dokunamaz. Çünkü ben insanım diyecek. Geliştik daha ileriye, doğanın da hakkı var. Yani sokaktaki kedinin, köpeğin de hakkı var. Ağacın da hakkı var. Siz bir ağacı istediğiniz gibi kesemezsiniz. Bir suyu istediğiniz gibi kesemezsiniz.
Doğayı istediğiniz gibi tahrip edemezsiniz. Türkiye bunda çok gerilerde aslında. Gençlerde ileride bu duygularda ama Türkiye çok geride. Bakın dünya şu, şöyle bir karar aldı. Kömür santralleri kim yapıyorsa asla dünyanın hiçbir finans kuruluşu oraya kredi açmayacak. Hiçbirisi. Almışlar ki açmıyoruz diyorlar. Dünyanın neresinde olursanız olun. Çevreyi mi kirletiyorsunuz? Asla açmayacağız diyorlar. Biz Paris İklim Anlaşması'nı imzaladık. Şimdi iklim anlaşmasına uy- uymazsanız ve sizin burada kömür santralleri olursa bizim ihracatçı Avrupa Birliği'ne mal ihraç ettiğinde ek vergi ödemek zorunda kalacak. Yani rekabet eşitliği bozacak. Dünya bizi zorluyor aslında. Eşit dünyayla beraber eşit koşullarda demokrasi içinde gelişelim diye. Yanlış. Kadının kılık kıyafetiyle uğraşılmaz. Size bin dokuz yüz otuz beş kurultayından, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayından söz edeceğim. Tek parti dönemi, Atatürk hayatta, bin dokuz yüz otuz beş kurultayı yapılır. Kurultayın konusu şu: kadına peçe ve çarşaf yasaklansın mı, yasaklanmasın mı? Bu konuda kanun teklifi verelim mi, vermeyelim mi? Dört gün tartışılır. Dört gün. Dördüncü günün sonunda şu karara varılır. Kadının kılık kıyafetiyle uğraşılmaz. Ama kadın manto giymek istiyorsa, halk evleri manto yapacak, çarşaf giyen kadın gelip mantoyu bedava alacak, hiçbir para ödemeden, istiyorsa giyinecek. bin dokuz yüz otuz beşte kadına bakışa bakın. iki binli yıllarda Türkiye'nin kadına bakışına bakın. Dolayısıyla başörtüsü konusunda bizim verdiğimiz e, kanun teklifi, diğer şeyler, e, yaptığımız hataları kabul etme, helalleşme sürecini başlatma aslında bin dokuz yüz otuz beş kurultayının bir devamıdır. Yani halkın partisi olmak istiyoruz. İşin Türkçesi bu. Halkın her katmanıyla sıcak, samimi ilişkiler kurmak istiyoruz. Tek isteğim, sakın ola ki sandığa gitmiyorum demeyin. Mutlaka gidin, mutlaka. Vicdanınızın sesini dinleyeceksiniz ve oyunuzu ona göre kullanacaksınız. Ee, zaten Türkiye'nin kaderini siz değiştireceksiniz. altı milyon genç sandığa gidecek. İlk kez oy kullanacak. Demokrasiden yana oy kullandığınız zaman zaten Türkiye'nin kaderini değiştirmiş olacaksınız. Hepinize teşekkür ederim.